Kaç kardeşsiniz?
Altı. Öyle. Çocukken küçük yaşımızda evlendik. on dört yaşımda adamla geçti ömrümüz.
Ee, görücü usulüyle mi evlendin?
Adam da evet görümcü, görümcü usulüyle evlendik.
İsteyerek Ha.
on dört yaşında adamla elli sene ömrümüz geçti. Adam da üç sene oldu öleli. <laughs> İyi.
Mutlu muydun? İyi davrandı mı sana?
İyi davrandı. Erzurumluydu. Ben Ankaralı Güdüllü, adam da Erzurumlu dadaş içinde.
Hı.
İyiydi.
Çocuk yaşta evlendin.
Evet. Adam da geçti askerden yeni gelmişti yirmi dört yaşına. Ben de on dört yaşındaydım. Evlendik. Ömrümüz var, günümüz oldu. Kötü günümüz oldu, iyi günümüz oldu. Geçti.
Ben evlenmem demedin mi?
E çocuktum, evlenmem dedimse oldu. Zorla aldılar beni. Yeni askerden gelmiş. Görümcem de Erzurum'dan yeni gelmiş Ankara'ya. Kardeşini evlendireceğimiş. Bakmış ben de hoşuna gitmişim. Aldı zorla. Böyle.